Çöpçü Mehmet Denizli'den hepinize selamlar, saygılar, hürmetler. Yeni bir yayınla daha beraberiz. Bir hanım misafirimiz mevcut. Kendisi Muğla'dan geldi efendim. Muğla'dan özel olarak buyurup geldi. Gayet iddialı bir hanımefendi. Evet, yapabileceğine inanıyor ama hep beraber izleyip göreceğiz. Tek sıkıntısı biraz heyecanlı olması. Aslında çok inatçı ve iştahlı bir kişiliği var. Evet, hep beraber izleyip göreceğiz değerli misafirler sizlerin huzurunda. Evet değerli dostlar, yayını bu arada grup sayfalarında bolca paylaşın. Hanım arkadaşımızdan bugün bir rekor gelebilir. Bol bol paylaşın. Her yayında belirtiyorum. Etin yumuşaklığına, lezzetine güvenip çok ağzını doldurup çok çiğnemeyin. Evet, tek tek alıp yutun efendim. Bu bir yutma yarışması. Evet, her yayında belirtiyorum. Önemli değil. Her bir şiş on gram, altı gelir üstü gelmez. Dileyenler etlerini çok pişirttirip kurutturup küçülttürebilirler. Yani sekiz gramlara kadar düşürebilirler. Evet, hanım arkadaşımızın aldığı etler daha sulu. E, Şinasi Yamaç, Kader Cem Samancı, Cüneyt İstanbullu, Mahmut Sancar, Meltem Türk, Bircan Göktürk, Gülay Yıldız, Yasin Berber, Masum Doğruer, Erhan Begeç hoş geldiniz, selamlar. Süleyman Pınar Küçük hoş geldiniz, selamlar efendim. Mehmet Çağlar Ankara'ya selamlar, saygılar, hürmetler, hoş geldiniz. Serkan Keloğlu, Keloğulları hoş geldiniz efendim, selamlar. Umran Ildır selamlar, hoş geldiniz, saygılar efendim, hürmetler. Fatma Betül Görer hayırlı akşamlar efendim, hoş geldiniz. Yasin Bebe, Berber maşallah başaracak gibi demiş. Aynen öyle efendim, çok güzel gidiyor. Sevgi Aksu Konya'ya selamlar, hoş geldiniz. Huriye Artan hoş geldiniz. Cumali İnal Aydın'a selamlar, hoş geldiniz. Kenan Michael Korkmaz Danimarka'ya selamlar. Evet, arkadaşımız çok güzel başladı. Bugün bir rekor gelebilir. Bu yüzden yayını gruplarda bol bol paylaşın efendim. En çok paylaşana beş çeyrek altın ödülü var. Şayet yarışmacı rekoru kırar ise sizler de paylaşım ödülü olarak beş çeyrek altın kazanabilirsiniz. Bu yüzden gruplarınızda bol bol paylaşın. Paylaşanlar zaten bizlerde görünüyor efendim. Alt ekranda isimleri çıkıyor tek tek. Şayet rekor kırılırsa ona göre ödülü alanı belirliyoruz. Paylaşımlarınız düşüyor bu arada. Teşekkür ederiz efendim. E, Safiye Güntay, aleyküm selam. İbrahim Kulay, iyi akşamlar. Murat Dursun Kuyucağa selamlar efendim. Ahmet Gerçek, teşekkürler, hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, paylaşımlarınız geliyor. Lütfen paylaşın bol bol. Tekin Nasir hoş geldiniz. Selamlar, saygılar efendim. Badegül Yaman. Evet arkadaşlar, aşağıda işletme numaramız var. Bu yarışmaya katılım sağlamak isteyenler beş yüz beş çift sıfır iki yirmi yirmi bu numaranın WhatsApp adresinden yazılı iletişim kursunlar efendim. Ferhat Eroğlu Ankara'ya selamlar. Hıdır Zeyrek Mardin'e selamlar.
Evet, ağzını çok doldurduğu için çok çiğniyor efendim. Aslında yutması güzel ama artık çiğnemeye alıştırdı kendini. İstemese de bu dakikadan sonra böyle gitmek zorunda. Öyle alıştırdı çünkü çeneyi ve mideyi. Ferhat Eroğlu Ankara'ya selamlar. Yılmaz Songül Tekin Denizli'ye selamlar. Fatma Betül Görer, İlaha Tuğrul. Evet, Mustafa Beklen, Hıdır Zeyrek hoş geldiniz. Selamlar efendim, saygılar. Evet değerli misafirler, çok güzel giden bir yarışmacımız. Rekor kırabilir efendim. İnşallah diyoruz kendilerine. Nuri Tayan selamlar. Moralı Tesisat hoş geldiniz, selamlar. Ferhat Eroğlu selamlar, hoş geldiniz efendim. Hıdır Zeyrek Mardin'e selamlar. Evet değerli misafirler, bol bol paylaşın, tekrarlıyorum. En çok paylaşana beş çeyrek altın ödülü var. Grup sayfalarında paylaşacaksınız efendim. Evet, paylaşanlar bizde görünüyor. Tek tek isimleri görünüyor. Evet, Irmak Murizi Bayramoğlu hoş geldiniz. Adil Aydıner teşekkürler efendim, hoş geldiniz, saygılar. Ali Uçkuner hoş geldiniz. Yusuf Karakuş hoş geldiniz. E, Sinasi Yamaç teşekkürler efendim, hoş geldiniz. Fatma Özdemir iyi akşamlar, hoş geldiniz. E, çok güzel gidiyor. Çok müthiş bir iştahı var. Çiğnemesine rağmen güzel gidiyor. Bir de bunu bir yutsa hapı ben yutacağım. Evet, Ahmet Kulak Mor Beyaz Afyon'a selamlar. Zeliş Pamuk hayırlı akşamlar efendim. Mustafa Beklen hoş geldiniz. Buse çok güzel gidiyorsun. Savaş Bozdemir Tokat'a selamlar.
Onu en son yapacağım.
Dilber Çalışkan İzmir'e selamlar. Evet, ne zaman istersen salata ayran ekmeğine başlayabilirsin. En geç iki yüzde bitmek zorunda zaten. Dilber Çalışkan İzmir'e selamlar. Ramazan Kahraman Manisa'ya selamlar. Dilek Ateşoğulları selamlar. Kader Cem Samancı hoş geldiniz. Umut Uçar bekleriz efendim. Hoş geldiniz. Özlem Çomak hoş geldiniz. Merhabalar. Üzeyir Akgün hayırlı akşamlar. Aydın Terzi hoş geldiniz. Zeki Binen selamlar. Sibel Sadık hoş geldiniz. Malatya'ya selamlar. Volkan Betül Yazyel selamlar. Eli Eliyev Azerbaycan'a selamlar. Damla Barikan Fethiye selamlar. Taner Bakan selamlar efendim. Hoş geldiniz. Evet değerli misafirler, her yayında belirtiyorum. Her bir şiş on gram, hesabınızı kitabınızı ona göre yapın. Altı gelir üstü gelmez. Çok sulu olursa böyle on grama tekabül eder. Ama daha fazla pişirirseniz efendim yedi sekiz gramlara kadar düşebilir. Ama giden etin suyundandır. Etin kendisi değil. Bunu da unutmayalım. Sulu et iri olur. Pişkin ve biraz daha kuru et biraz daha küçülür efendim. bir iki gram biraz daha çeker, daha da zayıflar yani. Evet, Ayşe Selçuk Denizli'ye selamlar. E, Cuma İmal türkü oku demişsin. İnşallah acele etme, bir hanım arkadaşımız güzel gidiyor. Şayet rekoru kırarsa ben kendimi yayın sonuna saklıyorum. Sizlere türkü değil ağıt yakacağım. Evet, ağıta saklıyorum kendimi.
Ama şayet rekoru kıramazsa size güzel bir hareketli rap parça söyleyebilirim. Elime de böyle mendil alıp. Al. <laughs> Evet, Ahmet Gerçek. Evet, Antalya'da sizin taklitiniz var demiş. Doğrudur efendim. Birçok yerde taklitlerimiz türedi. Evet, bizimle alakası yok efendim, onu söyleyeyim. Kesinlikle bu yarışmayı yapan herkes bizden değil. E, tamamıyla taklit ve limitasyon ürünüdür. Arkadaşın da belirttiği gibi efendim bizimle alakası yok. E, yutsan Buse çok güzel bir iştahın var. Evet, Necati Danaca. E, Danaca Adana'ya selamlar. Evet değerli misafirler, Buse çok güzel gidiyor. Yayını paylaşın. Özellikle grup sayfalarında paylaşın efendim. Evet, ağzınızı çok doldurmayın. Etin yumuşaklığına güvenmeyin. Et ağzınızı doldurduğunuz vakit bir yerden sonra ağzınızda büyüyor. Yani çiğnediğiniz vakit küçülmesi gereken et sanki böyle içinde ne var? Yay var. Ağızda büyüyor efendim. Böyle kocaman kocaman oluyor. Tek tek alın ki yutmanız kolay olsun. Ha, yutmak zaten kolay bir durum değil. Yani normalde de yutmak doğru değil ama bir de zor bir yarışmayı kendinize zorlaştırmayın. Evet, biraz da heyecanlı bir misafirimiz. Ondan da kaynaklı. Nilüfer Topal, Fethiye selamlar. Arda Yakın, merhabalar, hoş geldiniz. Rana Yeşilova, hoş geldiniz, selamlar. Evet değerli misafirler, e, paylaşımlar gelsin paylaşımlar. Paylaş butonu aşağıda, tekrarlıyorum. Şayet hanımefendi rekoru kırarsa en çok paylaşana beş çeyrek altın ödülü var. Bu yüzden gruplarınızda bol bol paylaşın. Koray Dalkılıç, değerli abim hoş geldin, baş tacısın. Evet, Adem Tekin teşekkürler. Zeliş Pamuk ağzını çok doldurmasın demiş. Piroğlu Erol Malatya'ya selamlar efendim, hoş geldiniz. Ve yine de güzel gidiyor. Çiğnemesine rağmen hiç de kötü gitmiyor. Çok iştahlı ve güzel bir yiyişi var. sekiz dakikan oldu bu arada. Ayşe Selçuk, Denizli'ye selamlar demiş. İyi akşamlar efendim. Kasım Akdemir buyur kardeşim. E, Cuma İnal birazdan e, ya ağıt okuyacağım ya türkü. Daha kararsızım, belli değil. Yarışmacı hala daha güzel gidiyor. Evet, Adem Tekin teşekkürler, hoş geldiniz. Kasım Akdemir en az iki yüz yemeli baraj için. Evet, Asena Fatma Almanya'ya selamlar efendim. Vehbi Nedim Fethiye'ye selamlar. Masal Tan selamlar efendim, saygılar.
Lavinia Lia, Almanya'ya selamlar. Bilal Pınar, aleyküm selam, hoş geldiniz. Bir de çiğnemek çabuk doyuruyor değerli misafirler. Hem yavaşlatıyor hem... Allah gözünü doyursun, daha ne yapalım sana? Evet, Fatih Taşarası, Alanya'ya selamlar efendim, hoş geldiniz.
Yutmak için sadece.
Çiğne, çok çiğneme.
Ben hapı yutamıyorum. Bunu nasıl yutayım?
Aynen, ben de öyleyim. Bir süre su içmem lazım bir hap içerken.
Söz konusu yemek ben yerim.
Metin Uluç, Batman'a selamlar efendim. Nurane Babayeva, selamlar efendim. Selma Köse, Yalova'ya selamlar. Cennet Erden, hayırlı akşamlar efendim. Evet, Bilal Pınar, Diyarbakır'a selamlar efendim. Yusuf Eroğlu, Kayseri Erciyes'e selamlar. Rakıp Celakıl. Aşağıda işletme numaralarımız mevcut. Bu numaranın WhatsApp adresinden yazılı iletişim kurup randevunuzu oluşturabilirsiniz. İnayet Özbek merhabalar. Mehmet Civanalan selamlar. Adem Tekin teşekkürler. Emrah Aydoğdu hayırlı akşamlar efendim. Toprak'la selamlar. Evet arkadaşlar, Cuma Bey e, türkü istemişti. E, Cuma Yağmurlu. E, Cuma Yağmurlu yarışmacı nereden geliyor demiş. E, ya yemesine bakarsak sanki Muğla'nın Kıtlık ilçesinden çıkıp gelmiş. Kıtlıktan çıkıp gelmiş. Beyefendi hiç belli etmiyor mu kendini? Böyle bir soru sorulur mu bu yarışmacıya karşılık? Baksana maşallah sanki kıtlıktan gelmiş. Hadi hadi güzel gidiyorsun.
Yarasın. Bir tabak kırktan var değilse olur.
İlaveler yine böyle mi pişsin, biraz daha mı kuru pişsin? Tamam. Eda Adem Tekin geçen yıl yedik gerçekten çok güzel demiş. Teşekkürler efendim. Nuri Demir selamlar. Nermin Doğru selamlar efendim. Hoş geldin.
Bak üzerine ben yuttum gördün mü? Böyle sonra geldim.
Tutamıyorsun işte, tutamıyorsun.
Ben çiğnemeden yuttum.
Olmuyor.
Haydi. Haydi.
Tutamıyorum.
Ha.
Kanka ben iki tane yedim. Kanka ben yutmadan yiyorum. Ben şey çiğnemeden yiyorum.
Ağıt mı yakayım, türkü mü okuyayım?
Hiçbir şey yapmıyorum.
Ortayı bulalım.
Ortası nedir? Ortası nedir? Evet arkadaşlar.
Tutamıyorum artık.
Eti yutmazsan hapı yutarsın. Eti yutarsan hapı ben yutarım. Yağmur yağar, ıslanırsın vay aman. Güneş doğar, kaybolursun vay aman. Ay ışığı, dert olursun vay aman. Yakam olsun sen. Yağmur yağar, ıslanırsın vay aman. Güneş doğar, kaybolursun vay aman.
Tutamıyorum.
Ay ışığı, dert olursun vay aman.
Kaç dakika oldu?
Umudumsun sen. on beş dakika.
Yerim ya, rahat yerim.
Sessiz sessiz ağlar gibisin. Vay aman, zaman geldi, gidecek misin?
Tutabilirsem geleceğim.
Vay aman, Ay ışığı dert olursun. Vay aman, yakam olsun sen.
Konuşamıyorum artık.
Sessiz sessiz ağlar gibisin.
Yiyemeyeceğim.
Vay aman, zaman geldi. Doyacak mısın? Vay aman. Bırak çöp şiş gitsin. Sen de git artık. Vay aman. Çöp şiş senin işin değilmiş. Evet değerli misafirler, yani sonu böyle olsun istemezdim. Ama yapamayacağım diyor. Yapacak bir şey yok.
Değil biraz.
Yok ben bir şey demiyorum, sen diyorsun. Ben yaparsın yapamazsın demiyorum.
Ağzımdaki kaldı yutamadım.
Evet değerli misafirler, birçok yayında belirtiyorum. Bu bir yutma yarışması.
Evet.
Evet, hatta buna hitaben bir şiir yazmıştık. Neydi şiirimiz? Eti yutmazsan hapı yutarsın. Bu karanlık gecede eti yutarsan hapı ben yutarım. Gecelerce yatamam, haberin olmaz. Bir acile kaldırırlar beni, kendimi bulamam. Evet, yutma yarışması. Arkadaşlar yutabilenler gelsin.
Yine yapamayacağım.
<clears throat> Öyle bir sevdaya düştüm, yandı yüreğim.
Ama öyle bir şey değil. Öyle bir şey değil abi.
E sen derdim sor kirfem, ne ben söyleyeyim. Kopardılar onu benden.
Hayır.
Son kararın mı? Halayı çekeyim mi? Hareketli müzik vereyim mi?
Son dakikama kadar kullanmak istiyorum. Belki de
Kopardılar onu benden. Acımadılar. Canımdan can gitti kirfem. Nasıl edeyim? Söyle ne edeyim? Kopardılar onu benden.
yiyemezsin. Sen de yiyemezsin.
Acımadılar. Canımdan can gitti kirfem. Nasıl edeyim? Söyle ne edeyim?
Hiç yok.
Zor bu sezon, eti çiğneyip yutmak.
Bunun içinde bir şey var ha.
Zor gözüm zor. Bunun içinde bir şey yok da senin içinde bir şey var. Sabahtan beridir beş litre su içip gelmişsin.
Evet.
Doldurmuşsun mideni.
İki saat verseniz olur mu?
Vallahi iki saat değil de üç saat bile olsa yiyemezsiniz bu gidişle.
Ama çok çiğnedim.
Adem Tekin teşekkürler efendim. Çok sağ olun.
Yutulmuyor, yutulmuyor, anlamıyor musun?
Fatoşay Hollanda'ya selamlar.
Ben nasıl yutuyor?
Evet, hanım arkadaşımız beş litre su içip gelmiş arkadaşlar. Ne kadar doğru bilmiyorum. Evet, onu da söylemekte fayda var.
Devam mı?
Ben şimdi sana da bir yatırım yapacağız, kalacağız burada. <laughs>
Bu ağzını sıçarım.
Etini de önünde çok soğuttu aslında. Eti beş altı dakika önce geldi önüne, yayın öncesi. Ben çok soğuk seviyorum dedi. Etinizi çok soğutmayın efendim. Zaten gideceği yerde soğuyacak. Midenizde soğuyacak. Soğuk et tiksindirir, soğuk et sert olur, soğuk et bunaltır yani. Bunu da belirtmekte fayda var. Biz o yüzden hep parça parça getiriyoruz. Tamamıyla yarışmacının faydasına.
Bence o diğer yüzü koymasınlar. <laughs> Kaç dakika oldu?
yirmi dakikanız dolmak üzere. Son yirmi beş dakika, evet.
yirmi beş dakika mı?
yirmi beş dakika mı?
Hı hı. Evet, Adem Tekin çok sağ olun efendim. Güzel yorumlarınız için. Adem Bey de gelmiş. Etlerimizi çok beğenmiş. Çok sağ olun.
Ne?
Yine yetiş.
Paramızda gerçekten. beş milyarımı ver.
Alttan ay.
beş milyarımı ver.
Adnan Akar selamlar efendim. Hoş geldiniz. E, Canan Sevim tek yerimiz Denizli efendim.
Yenilecek gibi değil. Keşke ikisi ben yapsaydım.
Buse tadında bırak o zaman. Kendini fazla zorlama. Çünkü son yirmi beş dakikam var.
Nasıl söylüyor?
E, Adem Tekin çok sağ olun efendim.
Artık girmiyor. Girmiyor değil, giriyor, yutamıyorum, inmiyor aşağı.
E, ağzında ilk ikişerli üçerli dolduruyordun. Ona ne demedin? Yani ne demişler atalarımız? Hızlı koşan atın nalları nalları erken eskir. Öyle değil o. Onu hangi ata söylemiş? Bizim atalarımız öyle demez.
Bir tane bir saattir çiğniyorum şu an.
Çok çiğnedim baştan beri zaten.
Yutulmuyor ki, yutulacak bir et değil.
Bence sen yutacak bir yarışmacı değilsin.
Ben çok çiğnedim.
Evet, kimse kendi kusurunu söylemiyor.
Dermanlar
Başta üçerli dörderli götür babam. Kendini çabuk doyur ve yor. Evet arkadaşlar, zor bir yarışma. Doğru söylüyor. Yutmak da zaten kolay bir iş değil. Bunu ben her yayında belirtiyorum.
Ben küçücük kapı yutamıyorum, bunu nasıl yutacağım?
Yani. Evet, Mustafa Maral bekleriz kardeşim. Evet, Canan Sevim keşke efendim olsa öyle. Evet, Adem Tekin tekrardan bekleriz.
Midem yavaştan düzeliyor ama.
Biraz
Ben bile çiğnemeden yuttum. Ben normalde eti çok, eti çok çiğnerim ben.
Kanka azıcık tadını çıkara çıkara ye bence.
Ben bile çiğnemeden yutabilirim abi.
Nurane Babayeva. Eyvallah.
Hı hı.
Abuzer Aksak. Evet.
Eee siz ne yapıyorsunuz?
Evet Umran Ildır.
<laughs> Yayındakilerle konuşuyorum.
Teşekkürler efendim. Çok sağ olun.
Yeme salata, et ye. Abi bir yüz kırk daha yesem. Yenilmiyor, yenilmiyor. Ye.
Buse, e, tadında bırakalım. Seni de çok zorlamayalım. Zaten beş litre su içmişsin.
Ye.
E, seni ayrıyetten bir sıkmış bu.
Yiyecek hayır. Ye. Yenilecek gibi değil kanka. Yiyeceksin.
Evet, son yirmi üç dakikanız. E, yayın da sizi etkiledi. Yayından da çok etkilendiniz yani.
beş yüz lira bir şişe verdim. yüz tane bile yemedi. Bravo sana. beş milyar çıkarmış.
Murat Acar İstanbul'a selamlar. Badegül Yaman, hayır Ankara'da yerimiz yok.
Karnım boş aslında. Yutamıyorum sadece, sorun orada.
Mehmet Çağlar, iyi geceler efendim, sağ olun.
Yemekler de gelmiş buraya. <laughs>
Enis Yiğit, teşekkürler, hoş geldiniz. Gaftar Ahmet, İsviçre'ye selamlar.
Ben sana WhatsApp'ta demedim mi elimizdeki parayla oraya bırakıp geliriz bir tane sana.
Eda Adem Tekin, çok sağ olun efendim, çok sağ olun. Buse, tadında bırak.
Bırakalım.
Tamam. Evet değerli misafirler.
Bırakalım.
Ee, İlahat Tugrul yüz adet efendim. İlk gelen yüz adet.
Kaç tane yediniz? altmış tane var mıdır?
yetmiş beş seksen tane yediniz ortalama. Evet arkadaşlar, her zaman ilk tabakta yüz tane geliyor. Onun dışında parça parça sıcak sıcak geliyor. Evet, bir yayının daha sonuna geldik. Hepinize teşekkürler, saygılar, hürmetler efendim. Yarın görüşmek üzere.